Şimdi otobüs geldi. Otobüse bineceğiz birazdan. Çağırdılar bizi. Kaç saattir oyun oynuyor çocuklar. Şimdi gideceğiz. Ver. Oradan gitmiyoruz. Bir ver. Şimdi gidiyoruz. Şimdi maskelerimizi de takacağız. Maskemi de taktım. Çıkıyoruz. Girdiğimiz yerden çıkıyoruz şimdi. Yok, bir tek zıt kapıdan çıkıyoruz. Yalnız bayağı soğukmuş dışarısı ve şu an saat 9'u 10 geçiyor. Bakın şöyle bir tane büyük bavul var. Şu poşetlerin içinde yemekler var. Çünkü 6-7 saat sürecekmiş. Şimdi yağmur yağıyor. Telefonum sırılsıklam oldu. Şöyle bir şey var. Videoyu daha erken yayınlayacağım. Çünkü her çektiğimde direkt editliyorum. Her çektiğimde direkt editliyorum. Ama otobüs nereye gitti hiçbir fikrim yok. Şu an adam gidiyor, biz arkasından gidiyoruz. Ve bayağı büyük bir yer. Arkamda da arabalar var.
Gidiyoruz şimdi, bilmiyorum, adam götürüyor bizi bir yere ama.
يعني طلعنا من النص الجراج، وين ودينا؟
Arkadaşlar bence otobüse binelim, ondan sonra açayım ben videoyu. Çünkü otobüs nerede şu an hiçbir fikrim yok. Ve adam bizi götürüyor da götürüyor, götürüyor da götürüyor. Neyse gidelim biz. Otobüse binince ben açarım tekrar. Biniyoruz şimdi.
بس هاي.
ماما صعد.
Trabzon'da.
İçeri girmeyeceğim abi. Burası. Burası, burası.
Var mı diyor yani?
Kaldır valizi.
Ay. Şimdi çıkıyoruz. Araba sıcakmış iyi.
زينب احكي الشوفير. يلا يلا طبي هنا.
Yani şu an oturduk böyle, hiçbir fikrim yok. Şu an arabaya bindik ve araba gidiyor. Bakın. Birazdan Zeynep'le yer değiştireceğiz.
Hayır.
<laughs> Zeynep'in ifadesi. Bana ne, ben Can'ın yanında oturacağım. Yalnız benim uzun yolculuklarda çok fazla midem bulanıyor.
Montumu çıkartayım.
O yüzden midem bulanıyor. Ay midem bulanıyor, bu yüzden kısıyorum. Öyle. Ben şimdi oturup resim çizeceğim. Hadi görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Şu an Trabzon videosunu çekiyorum. Pardon, editliyorum. Onu çekeli 2 ay oldu. Çeker çekmez atarım dediğim videoyu 1,5-2 ay sonra atacağım herhalde. Şu an neredeyim, ne yapıyorum, nereye gidiyorum sormayın, sonra anlatırım. Kediye bakın. Oynuyor yerde. Bakın. Şurada bir yerlerde caminin önünde. Videoda demişim ki direkt atarım demişim. Editliyorum çünkü. Kendime o kadar güvenmişim ki direkt atarım. Maske unuttum. Neyse oradan alırım. Ne diyordum unuttum şimdi. Neyse. 1,5 ay, 2 ay geçti aradan ve ben videoyu hala yüklemedim, atmadım. Çünkü editlediğim kısmını bilmiyorum nereye koymuşum, bulamıyorum. O yüzden hepsini tekrar birleştirip tekrar editliyorum. Okul kıyafetlerimleyim çünkü şu an bugün okul var ama ben gitmedim. Neden? Çünkü hastayım. Gerçi gittim ama ne oldu da geri döndüm. Ben dün de çok hastaydım. Ondan önceki gün de hastaydım. İlk başta tatildi. O yüzden tatilde iyileşirim falan filan dedim. Umursamadım. <coughs> Umursamam gerekiyormuş çünkü hiç iyileşmedim. Dün pazartesiydi. Dün okula gidemedim. Raporluydum. Dün inanılmaz kötüydüm. Sağlık ocağına gittim. İşte onlar ilaç yazdı, rapor verdi, bir şeyler yaptılar. Ondan sonra <clears throat> bugün tekrar gideceğim. Çünkü bugün okula gittim sabah. Birinci derse girdim. Dersi dinleyemiyorum. Montum sürekli. Dersi dinleyemiyorum. Zaten sesimden anlamışsınız. Konuşamıyorum. Sesimden anlamışsınızdır. Sesim çok böyle bilmiyorum nasıl çıkıyor. Ama böyle burnum tıkalı. Boğazım ağrıyor.
Ama doktora gittim. Doktor dedi ki soğuk algınlığı. Şuradan geçeyim, orası çamurlu değil. Şu an 2 dakika olmuş. Ben hala konuşuyorum, 3 dakika hatta. Biz o aradan sonra taşındık. Hiç video çekmedik. Taşındık. Ha çektik evet, birkaç video çektik. Tekvandoya başladık. Kardeşim birisi havuz kursuna yazıldı. Okul götürüyor, bilmiyorum. Niçin? Ha, öğrenmeleri için, ne için olacak? Gözlüğümü unuttum. Şu an aynada, kamerada yüzüme bakıyorum. Gözlüğü unuttum. Gözlerim <laughs> gözlük takıyorum artık, gözlerim uzağa göremiyorum. Mesela ilerideki kadına bakıyorum. Kadını böyle bulanık görüyorum. Ha, elim yoruldu. Oh. Kadını bulanık görüyorum. İşte gözlerim bozuldu. Taşındık. Tekvandoya başladık. Bayağı şey oldu. Video edit diyorum şu an. Çok fazla şey söylemişim. Hiçbirini yapmamışım. Resim çizeceğim demişim. Açtım, baktım resimlerime. Ne çizeceğim falan aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben de kapattım. <laughs> Saçma saçma şeyler çekmişim. Şimdi kardeşlerimi almaya gidiyorum. Sağlık ocağına geçeceğim. İlk başta sağlık ocağına geçeceğim. Sonra kardeşlerimi almaya gideceğim. Sabah okula gittim. Dersi dinleyemiyorum. Başım ağrıyor, midem bulanıyor. Çok şey oldu. Ondan sonra ben dedim ki en iyisi müdürden izin alayım, eve döneyim. Müdür niye geldin o zaman dedi. Pardon, müdür yardımcısı. Ben dedim hastaydım. Ama iyileştim sandım, bir de raporum bitti. Şu an 5 dakika oldu, hala boş konuşuyor. Neyse annem aradı. Annem gelsin evdeyim dedi. Yürüyerek geleceğim dedi müdür. Evet dedi müdür yardımcısı. Şu yokuşu full çıkmam lazım, göstereyim. Şu yokuşu. Çünkü sağlık ocağına anca bu yoldan gidiliyor. Daha kısası var. O daha dik yokuş. Neyse artık. Videoya geçin siz, video izlemeye geçin. Görüşürüz.
Şimdi mola verdik. Yani yarım saatlik bir mola veriyor adam. Zeynep de burada kitap okuyor.
Şu an arkadaşlar taksideyiz. Sanırım ev bunlardan biri. Neyse, şu an indiler bakmaya ama. Şimdi arkadaşlar taksiye bindik geldik, sanırım evlerden birisi şu iki ev. Bilmiyorum, şu an indiler bakmaya. Kızlar da arkada oturuyor. Ceylan. Neyse kapatayım, şu evde oturalım, ondan sonra gelelim. Arkadaşlar Allah düşüyordum. Şimdi Trabzon'un çarşısına geldik.
Meydan.
Adax çok şeymiş. Çok indirimliymiş o. Evet, yağmur yağıyor, ben üzerime hırkayı almadım ama şu an birazcık üşüdüm. Ama bir şey olmaz. Şimdi bir yer bulacağız yemek yemek için. Şimdi kapatacağım. Hemen dediği gibi telefon ıslanıyor. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi restorana geldik. Hamburger, makarna, nugget, tavuk bir şeyler yiyeceğiz. Bunun büyüğünü aldık işte. Bunda, evet, bunda patates var, bunda turşu yok, bu sos yok. Şimdi böyle menüleri göstereyim size neler seçtiğimi. Şimdi şundan aldık. 2 tane. Bir de şu. Bir de şundan 2 tane.
Bir tane.
Başka bir de bilmem başka ne seçmişler. Ben görmedim. Şu an bundayız. Bu marketteyiz. Bu restoranttayız. Şu an yani bu marketteyiz. Maskem de elimde kaldı. Soğan halkası, biz bunu sevmiyoruz.
Sevmiyor musun?
Soğan halkasını biz sevmiyoruz.
37.
Maskeyle ışığı kapatıyorum arkadaşlar.
27.
Bugün son gün arkadaşlar. Eğer yetişebilirsek saat 4'teki otobüse binip gideceğiz. Yani akşam yani akşam 10'da evde olmuş olacağız. Ama yetişemezsek saat 7'deki otobüse kalacağız. Eşyalarımızı zaten topladık. Ve şu dişim çok ağrıyor şu. Eşyamızı topladık, bavulları falan topladık. Yani sadece gireceğiz, bavulları alıp çıkacağız. Büyük ihtimalle yetişiriz. Öyle şimdi yemekler gelsin göstereyim, ondan sonra görüşürüz. Bye. Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki bütün videoları sen çekiyorsun. Arkadaşlar kardeşlerim çekmeyi seviyor.
Tamam bir sus bir sus bir sus. Çekmeyi seviyor ama işte çoğu zaman ben çekiyorum. Onlar çekmiyor. Böyle Meryem de bu.
Zeynep o diğer masada. Aa, her yerim ağrıyor bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten her yerim ağrıyor. Boş ver, otursun orada. Üç masada oturduk yani tırnaklarımla her yerimi çizdim şu an. 37,5, 32. Arada kaç lira fark var? 2, 5, 5,5 lira fark var. Bence yani bunu da alabilirdik.
Bilmiyorum. Neyse bunlar zaten aynı. Sadece bu da var.
Sadece bunlar 69 liraydı bu kadar. Ben Nur bir şey diyorum acaba yanına ne alacak?
Of.
Kola mı?
Yanına bilmiyorum ki kola söylediler kesin.
Ketçap mayonezleri böyle istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi? Ay, masada var. Tuz, karabiber ya. Değil mi bu ya?
Şimdi böyle bir şey getirdiler önümüze, çatal. Ceylan, şöyle bir olay oldu, bir dakika anlatayım. Şimdi Ceylan az bir sus.
Ama mesela
Ceylan'ın menüsü yani tepside olduğu için hamburger tepside olduğu için
Dudaklarına bak önce.
Ceylan'a bu kağıtla çatal bıçak getirmediler.
Ceylan böyle yaptı. Bana getirmedi. Kalktı ayağa. Ben dedim kıza dalacak. <laughs> Adam geldi işte istedi. Ondan sonra dedi ki tepside olduğu için vermiyoruz ama istersen veririm falan dedi. Adam gitti getirdi, sonra geldi işte ne dedi, maskeni çıkart maskeni. Daha sonra dedi işte sen ayakta kalıyorsun, sandalyeni çekin düzgün otur. Bayağı sevdim bunu. <laughs>
Yemekler hala gelmedi ama ben çok açım ya.
Yemek gelsin. Yemeğin gelmesini bekleyeceğiz.
Ve o zamana kadar.
Şöyle ekmek getirdim.
Hamburger
Tam getirdikçe ben çekeceğim size. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey geldi. Bir de şöyle bir şey geldi. Bir de hamburger gelecek daha. <clears throat> Şimdi biz yemeğe başlayacağız hamburger gelene kadar. Hamburger gelince yine çekerim. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. Ay. Selam arkadaşlar.
Selam.
Şimdi şu an hiçbir şey gözükmüyor, farkındayım ama.
Eve dönüyoruz.
Şimdi Trabzon'un 3. günü ve az bir sus.
بعدها استوى.
Gezdik falan. Şimdi akşam oldu.
Hediye verdim ya.
Eve dönüyoruz.
Sonuncu günü. Eve gidiyoruz.
Elim çok kötü titriyor. Neyse.
Ve ben yerime geçtim.
İşte eve dönüyoruz.
Kadar. Oy.
Yine yarın okul var. Hatta yetişebilirsek yarın sabah direkt okula gideceğiz.
Evet. Ama ödev.
İşte ders programını falan hazırlarız. Aha dişlerim parlıyor. <laughs>
Ama bir şey diyeceğim, ben ödev yapmadım.
Yaparız akşam. Bizim ders programını değiştirdiler.
Bizim de değiştirdiler tekrar.
Hep de önde. Bavulları önde, öne koydular.
Bir şey diyeceğim, Trabzon'a gelmiş gibi değiliz ki.
Hep patlat patlat onları patlat.
Aa, küçülttük.
Saate bakayım ben. Gideceğiz şimdi, görüşürüz. Şimdi vedalaşıyorlar hala.
Ya.
Benim yanıma yemek aldıklarım bu poşet full benim. Cips var, muz var. Elma mandalina onların poşetinde, ondan alırım. Portakal onlardan. Hamburgerim, tavuk. Çatal yok.
Hamburgerim. Hamburgerim.
Evet hamburgerim. Arkadaşlar şimdi olay az bir olayı anlatmasaydım.
Ya benim.
Şimdi o hamburger şu an çöpte.
Ya benim.
Neyse ben otobüste gizli gizli yerim. Görüşürüz.
Özel.
Sonunda geldik.